Fenerbahçe'nin de şu özelliği var, onu da söyleyelim. Ali Koç döneminde evet çok para harcadılar, çok transfer yaptılar. seksenin üzerinde transfer yaptılar ama e, bu süreçte en çok oyuncu satan kulüp de e, Fenerbahçe oldu. İşte Bruma'yı kaça aldılar? dört milyon iki yüz elli bin euroya aldılar. altı buçuk milyon euroya Braga'ya sattılar. Yani oraya baktın, baktığında kârda ediyorlar. Her sene iyi oyuncular satıyorlar. Şimdi yine o mutlaka oyuncu da satacak Fenerbahçe. Yani onu da söyleyelim. Fenerbahçe e, oyuncu satarak büyük bir bütçe oluşturup bu sefer e, toplantıda şunu söylemiş e, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç. Ya bu kadar transfer yaptık, bu kadar iyi oyuncular aldık, hala şampiyon olamadık. Bunu şeye bağlamışlar. Takımın kalitesi, yıldız oyuncu almadığımız sizin. Ya Galatasaray aldı dünya yıldızı işte birkaç tane. Şampiyon oldu. Mertens'le Icardi e, konuşulmuş. Yani bu oyuncularla şampiyon oldular diye. Bizde niye yok? E, şimdi o yüzden üç dört tane kaliteli, çok kaliteli oyuncu işte. Bunların biri de Dzeko. Dzeko takımın kalitesini artıracak bir oyuncu olduğu için bir proje. Hani otuz yedi yaşına bakmıyorlar. Bir yıllık bir proje. O ne olacak? Şampiyon olmak. Son yılı çünkü. Son yılda e, şampiyon olup belki noktalayacak e, görev süresini e, Ali Koç. O yüzden de hani bugüne kadar zaten çok büyük para harcadılar. Yine harcadılar. O Jayden Oosterwolde'ye altı buçuk yedi milyon euro vermişler. Düşün yani. Ee, öyle baktığında da yine e, para, iyi para harcayacaklar ama hedef e, isimler alacaklar.
Şimdi
O yüzden Fenerbahçe'nin zaten şu anda iyi bir kadrosu var. Bu takviye şöyle takviye.
üzerine birkaç takviye ile
Kaliteli takviye. Takımın e, kalitesini, standartlarını yükseltecek isimler alacaklar. Bunlardan birinin ben Dzeko olduğunu e, iddia ediyorum ki görüşüyorlar. Inter e, yeni bir mukavele önermiş ama üç buçuk milyon euro önermiş. Yani Fenerbahçe yok, bitti ama sözleşmesini uzatmak istiyor Inter.
Onun yok mu daha? Bir sene mukavelesi yok mu? Bitti mi sezon sonu?
E, onlar da bir teklifte bulunmuşlar. Bir yıllık mukavele önermişler. Çünkü oyuncu otuz yedi yaşında ya. Hani bir yıl daha kal oyna, üç buçuk milyon euro verelim. Fenerbahçe dört dört buçuk milyon eurolara çıkıyor bu oyuncu için. Yani demek ki transfer edecekler.
edecekler. Şimdi bir taraftan hem yarışmacı kadro kurman lazım hocam, hem de winner oyuncu alman lazım. Bu da çok zor bir iş. Yani arada arada kalmamak lazım.
Geçenlerde burada şimdi Zeki'nin anlattıklarını buradan bir hafta evvel falan burada on beş yayın var ya spor gündemi.
Buyur hocam.
Burada Fenerbahçe alacaksa üç dört tane isim söyledim.
Aynen öyle.
bir. Edin Dzeko. iki. Sergio Ramos. üç. Mkhitaryan. dört. E, Arjantinli. Juventus'ta oynayan.
Cuadrado.
Yok ya solak.
Bir de hayır, Cuadrado'yu da bugün Fotomaç
Cuadrado var da.
Evet.
galiba yazmış. Gördüm onu.
Şimdi solak solak neydi? Di Maria.
Angel Di Maria.
Di Maria.
Di Maria'ydı.
Bu tarzdaki oyuncular alırsan sen şampiyon olursun. Türkiye'mizde olursun. Bu bir senelik yatırımdır bu. Hepsinin de bonservis elinde bak.
Di Maria, Barcelona ismi bile konuş, Barcelona bile konuşuluyor.
Bak.
Tabii ki alsalar keşke.
Hepsinin hepsinin elinde bunlar.
Barcelona maddi krizde ya.
E, olsun, olur.
Bonservisler elinde.
Ancak bu, bu şekilde yani bu Fenerbahçeliler oturup da e, hani biz winner oyuncu almadık. Bu bilinen bir şey değil ki. Bilinen senelerden beri Türkiye'de şampiyon olan takımlar bu şekilde oluyor. Sizi götürecek oyuncularla, tra- ter, e, taraftarınla bu oyuncuların tribünle birleşmesi, forma satışları gibi gibi bir sürü alternatif. Şimdi Cuadrado diyorsun. E sen aldın zaten bir tane. Elinde var.
Ona benzeyen.
O, o tarzda var. Ona, ona benzer. Gene mi doldur?
O da sol ayaklı.
Şimdi gene mi doldur? Bu sağ ayaklı. Kent iki tarafı da kullanıyor.
Kent yok. Şey diyor. Ha sen Cuadrado deyince.
Kendi iki tarafı, he, iki tarafı şimdi <coughs> gidecekleri de bakmak lazım. Mesela Samuel gidecek deniliyor değil mi? E artı Ferdi de giderse bu sefer hadi bakalım tekrardan bir sağ bek arayışı arayacaksın. Elindeki oyunculara göre, onların oyun tarzlarına göre. Ve tabii gene <laughs> dönüp dolaşıp hocaya geliyoruz. Hoca ne tarzı bir oyun sergileyecek size? Bunları frenleyemezsin abi. Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon frenlenmez. Bunlar hücum oynayan takımlar. Bunları da o tarzda devamlı oyunu önde tutacak oyuncular lazım. İşte Galatasaray bunu göre dört tane oyuncu ya. Dört oyuncu sizi götürdüğünde yanına da e, ne oldu? Tamamlayıcı oyuncu. Fenerbahçe'de bir sürü tamamlayıcı oyuncu var kadrolarında. Ama işte şey yok. E, sizin söylediğiniz gibi ustalar çok fazla değil.
Öyle.
Ustalar da olmayınca maalesef en son Zeki ne dedi? Oturmuşlar, konuşmuşlar. Aa bizde winner oyuncu. E bu yeni keşfedilen bir şey değil. <coughs> Ancak bunlarla şampiyon oluyorsun. Başka türlü olma şansımız yok bizim.
Aslında e, aynen e, Jorge Jesus da e, şampiyonluğu kaçırdıktan sonra çok fazla da üzerinde durmamışlar. Hocaya çok da böyle istekli davranıp da hocam kal işte ne istiyorsan alıyoruz dememişler. Çünkü hocanın transferlerini aslında çok beğenmemişler ama maliyetsiz oyuncular aldığı için ve hocaya güvendikleri için Galatasaray'ın da bu kadar iyi transferler yapacaklar, yapacağını planlamadıkları için. Çünkü Galatasaray hatırla son gün bombaları patlattı. Yani son güne sakladı. O arada da Fenerbahçe zaten transferleri yapmıştı. Eğer Galatasaray <clears throat> Icardi'yi, Mata'yı, Mertens'i e, hazırlık kampında o aralarda transfer yapsaydı Fenerbahçe ona yakın transferler yapardı zaten.
E şimdi Galatasaray yeni gene yapacak. Gene yapacak.
Hayır yapacak da şunu söylüyorum.
Ya mecbur yapacak.
Şunu söylüyorum hocam. Galatasaray e, öyle bir iş yaptı ki geç kalmasına rağmen turnayı gözünden vurdu. Eğer çünkü bu iki kulüp şöyle yapıyor. Beşiktaş'ta dahil edelim.
Birbirlerini bir takip ediyorlar.
Tabii bakıyor o Mertens almışsa onun ayarında, çünkü şampiyonluktan başka hiçbir e, derece sıralama e, kriter değil. Yani başarı kabul edilmiyor Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta ya da Trabzonspor'da öyle söyleyelim. E, Galatasaray son anda bombaları patlatınca tabii ondan önce de Fenerbahçe transferleri yapmıştı. E, Orada artık yapacak bir şey yoktu.
Onun için şey yok yani bu takımlarda proje proje hak getir. Boşuna konuşuyor.
Tabii şu an proje olsa şu anda Fenerbahçe işte <laughs> kenti ara transferde biz anlaştık diye hani hoca belli olmadan alırlar mıydı? Ya da hoca aynen diyebilir ki ya yani burada çok ihtiyaç yoktu. Keşke e, stopere oyuncu alsaydınız ya da ne bileyim orta sahaya bir, bir alacak tabii ki.
Gene alması lazım. Stoperi Fenerbahçe mutlaka alması lazım.
Alacak ama hani çok hoca da şunu diyebilir ya ben kenti hani çok beğenmedim de diyebilir.
Sergio Ramos dedim mesela.
Ha.
Yanılmıyorsam bu sezon otuz beş maçı falan var. Daha otuz yedi yaşında
Vardır. O hepsi oynuyor.
Oynuyor hocam, oynuyor.
ama öyle böyle değil. İşte bak elinde alabileceksen bu tarzdaki oyuncular seni şeyi nasıl Pep, Pep geldiği zaman Pepe buraya stoper nasıl oynanır evet. Öğretti ya bize.
Evet.
Öğretti nasıl oynanıyor, nerede adama basılıyor, ne zaman girilecek. Ya işte Sergio Ramos da bunlardan bir tane. Ve hatta Otamendi'yi alabilirsen. Örnek bunlar hepsi üst seviyede. Coates şeyde Sporting Lisbon'da. Bunlar üst seviyedeki oyuncular.
Hocam.
Beşiktaş'a geçelim mi hocam?
Geçelim.
Yani e,
Fenerbahçe önce
Fenerbahçe kaldı mı? Konuşmadık.
Fenerbahçe tabii
hocayı bilelim hocayı.
Hoca, hoca, hoca.
Fenerbahçe'den e, şunu söyleyelim. Ben hoca Fenerbahçe'nin hocasının yerli olacağını düşünüyorum. Çünkü e, dönüp dolaşıp e, şunu söyleyecekler. Ya biz işte Jesus gibi teknik direktörü getirdik ama bu ligde maalesef e, diyecekler yerli hocalar e, başarılı oluyor. İşte e, on altı yıl önce, on altı sezon önce e, kimdi? Zico. Ondan önce e, yine Galatasaray'da e, kimdi ya Galatasaray'da şampiyon olmuştu?
Gerets.
Gerets, bravo. Eric Gerets. Ondan sonra hepsi e, yerli teknik direktörler. O yüzden ben
Uzun vade tutmak lazım ama
Galiba Zeki
ama uzun
yerli direktörü de
abi
vadeye ama şimdi uzun vade maalesef yeni gelmedi göreve.
tutup işte o.
Hani son yılı şampiyon olması lazım.
O da var.
yüksek ihtimalle Mali Genel Kurul'dan sonra açıklayacaklar galiba abi.
Türkiye'yi tanıyan.
Bir Mali Genel Cumartesi yanılmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam Fenerbahçe Mali Genel Kurulu bitsin.
Ne zaman maliye yine koy?
Bittikten sonra galiba
Bu arada aynen e, Montella gibi Sergen Yalçın'a da sormuşlar. Sergen Yalçın da aynen şunu söylemiş. Bana gelen hiçbir teklif yok Fenerbahçe'den demiş.
yok. Aynen.